Herkese merhaba. Şimdi çok böyle terminolojik detaylara girmeden size çok kısa bir iki bilgi vermek istiyorum sprey tarzı ilaçlarla ilgili. Biliyorsunuz biz göğüs hastalıkları hekimleri bazı hastalıklarda, astımda, koahta filan sprey tarzı ilaçlar verebiliyoruz. Bunların çok kabaca söylüyorum, İki grubu var gibi düşünün. Bir grubu tedavi etmek amaçlı, yani iyileştirmek amaçlı ilaçlar. Bir grubu da anlık açmak hedefli ilaçlar. Anlık açanlar sizi daha iyi hissettiriyor olabilir kısa vadede. Dolayısıyla bana şöyle gelmeyin. Hocam bu daha iyi geliyordu, sizin verdiğiniz öbürünün yerine ben bunu kullandım. Onun için yapmayın. Anlık açanlar adı üstünde anlık açıcılar. Bunları düzenli ve sürekli kullanırsanız bir süre sonra vücudunuz bunlara karşı duyarsızlaşmaya başlar. Başka bir deyişle şöyle söyleyeyim. İki taneyle açılıyorken beş taneyle açılmıyor hale gelebilirsiniz. Ve bunların uzun vadeli tedavi etme etkisi yok. Diğer grup o tedavi ediciler size hızlıca açmayabilir ama tedavi ederler. Doktorunuz hangisini ne şekilde önerdiyse o şekilde kullanın. Videonun özeti, kafa karıştırmamak adına özetliyorum. Doktorunuz ne diyorsa onu yapın. Herkese sevgiler.